Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Shredded Brothers gördüğünüz gibi bulky gidiyor ve hastaydım yani burada da gerçekten birkaç kilo verdim. iki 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 buçuk kilo verdim yani bulktaydım ve grip e, dolayından. Arkadaşlar burada birkaç not aldım. Bugünkü konumuz metabolizma tipleri yani. Bulk'a girmeden hani size söylemiştim, söz vermiştim, beslenme programı vereceğim. Ve şimdi beslenme programına gelmeden önce sizlerin hani bulk'ta mesela bulk'a giriyorum ama bir faydasını görmüyorum. Neden? İşte bugün bu konuları açıklayacağım. Çünkü metabolizma tipleri var arkadaşlar. De bildiğiniz gibi ektomorf, mezomorf ve endomorf. Bilmeyenler videoları izleyebilir. Orada zaten açıklıyoruz her e, vücut tipini. Arkadaşlar hemen başlıyorum ektomorf tip, e, vücut metabolizma tipiyle. Ve bu e, ektomorflar misal veriyorum. Bulk'a girdiklerinde arkadaşlar bunlar zor kilo aldıkları için yani istediklerini yiyorlar ama yakıyorlar. Bunlar bulk'a girdiklerinde böyle bir beş bin kaloriyle hesaplaması lazım. Yani beş bin kalori az değil. Gerçekten çok ve ama başka bir e, şansları yok yoksa bunlar e, pardon burada şey geçtim ve biraz midem bozuldu galiba. Evet arkadaşlar ve hemen devam ediyorum. Bunlar mesela burada bulk'a girdiklerinde beş bin kalori aşağısına alırsalar bunları zaten yakıyorlar ve hani dediğimiz gibi bir açık olmuş oluyor tekrar. Yani toplam kalorisinden yüzde yirmi yirmi beş çıkartmaları lazım ve bunu al, yemeleri lazım. Bunların şimdi protein dağıtımı ve karbonhidrat dağıtımı nasıl oluyor arkadaşlar? Karbonhidrat dağıtımı yüzde elli beş, yani bunun e, yiyecekleri, gıdaların içinde yüzde elli beş e, karbonhidrat olması lazım arkadaşlar. yüzde yirmi beş proteinden ve yüzde yirmi yağlardan. Arkadaşlar yağlar vitaminlerin sindirilmesi için yani e, daha e, çok önemli bir rol oynuyor bildiğiniz gibi. Ve burada yağlardan yani korkmayın. Hani dediğimiz gibi iyi yağlardan korkmayın arkadaşlar. Zeytinyağından mesela korkmanıza gerek yok. Zeytinyağı dediğimiz gibi her zaman yağların kralıdır. Ve ikinci e, ikinci vücut tipine geçiyoruz arkadaşlar. Mezo, e, me, mezomorf. Mezomorflar mesela kaç kalori almaları lazım? Mezomorflar dört bin üç yüz. Ben kendim mezomorfum. Misal vereyim. Ben şu an dört bin beş yüz kalori bulk'ta tüketmeye çalışıyorum. Ama bunu clean şekilde ve gerçekten zor arkadaşlar. Hani kolay değil. Ee, bazen oluyor dört bin, mesela hasta olduğum günlerde dört bin, üç bin sekiz yüz kalori tükettim ve gerçekten hani kilo da verdim yani çünkü dikkat edemedim, hastaydım, hal, halsizdim. Ve bunların e, karbonhidrat dağıtımı yüzde kırk olması lazım ve protein dağıtımı yüzde otuz arkadaşlar, bu çok önemli ve yağ tekrar yüzde otuz, yani kırk, Karbonhidrat, yüzde otuz protein ve yüzde otuz yağ. Şimdi endomorflara geliyoruz arkadaşlar. Endomorflar bildiğiniz gibi bunlar yani daha fazla hemen yağ kütlesi e, kaplıyor ve ya hemen böyle vücutları yağlanıyor ve e, bunların nasıl yani bulk'a girdiklerine nelere dikkat etmesi lazım arkadaşlar. Bunlar üç bin sekiz yüz kalori, yani üç bin sekiz yüz kaloriyle girmeleri lazım ve bunların karbonhidrat, burada çok dikkat edin, e, endomorflar mesela burada bunların karbonhidrat dağıtımı öbür vücut tiplerinden bayağı düşük. Bunların yüzde yirmi beş alıyor ve yüzde otuz beş protein, yüzde kırk da yağları alıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu çok önemli. Buna gerçekten dikkat etmeniz lazım. Çünkü karbonhidrat bunlarda hemen yağ bağlıyor. Yani e, endomorflarda. Bu yüzden dağıtımları yüzde yirmi beş, karbonhidrat yüzde otuz beş, e, protein ve yüzde kırk yağ. Evet arkadaşlar, bu metabolizma tipleri hakkındaydı. Bu dağıtımınız böyle olacak ve bir dahaki videolarda sizlere zaten nasıl ve neleri yemenize, e, neler yemeniz lazım, neler tüketmeniz lazım ve antrenmanınız mesela e, soruyorsunuz bulk'ta e, hocam nasıl antrenman yapmam lazım, nelere dikkat etmem lazım, kaç set yapmam lazım. Arkadaşlar bunların hepsini görüyorum. Yani görüyoruz ve sizlere de tabii ki en iyi cevapları vermeye çalışıyoruz. Yalansız dolansız, hani gerçekten bizim yaptığımız e, yani bizim gittiğimiz yol, yolu size göstermeye çalışıyoruz. Ve arkadaşlar böyle burada bir kısa bir şey de demek istiyorum. Yok benim e, antrenman yapıyorum işte bicepsim gelişmiyor veya kırk santimden üstün olan biceps natural değildir. Yani böyle laflar arkadaşlar, vitaminsiz kişileri dinlerseniz, vitaminsiz kişilerin yolunu giderseniz adam doğru dürüst hakkını vermiyor, antrenmanın ne olduğunu bilmiyor. Adam doğru dürüst beslenmiyor, birkaç antrenman yapmış böyle ne bileyim birkaç kas çıkmış, yani belli oluyor kaslar biraz böyle az buçuk, sonra sanıyor ki işte ektomorf vücut tipine sahiptir belki veya kas zor yapıyor ve e, kalorisini doğru düz tüketemiyor ve bizlere suç atıyor. Yani yapan kişilere suç atıyor, bunlar natural olamaz falan filan. Arkadaşlar inanın siz günde ektomorflar beş bin kalori tüketin, clean, antrenmanınızın hakkını verin. Bakın görüyorsunuz yanımda şu an burada şişem var, su içiyorum. Yani su da çok önemli. Günde dört beş altı litre arkadaşlar su tüketin. O zaman gelin bana deyin ki abi olmuyor, hocam olmuyor, vücudum gelişmiyor. Arkadaşlar gelişiyor. kırk beş santimde yaparsınız, kırk sekiz santimde yaparsınız, elli santimde yaparsınız. Bu tabii ki şimdi genetikle de alakası var ama kırk beş santim yaparsınız, problem yok. Hani bazılarının omuzları daha geniş, daha iyi genetik omuzlarında vardı. Bazılarının kollarında daha iyi genetik vardı. Bazılarının göğsünde daha iyi genetiği vardı. Arkadaşlar bu her şey değiş, yani bu değişir. Bazılarının ne bileyim karın baklavaları, abs'ler yani bayağı yamuktur. Bunlar genetik. Yani burada bir şey yapamazsın ama sen beslenmene dikkat ediyorsan Ve bunu gerçekten düzgün yapıyorsan o zaman gelişirsin. Buraya gelip de bana hani demesinler siz e, işte bu natural, yani bu doğal olamaz, iğneyle yapın. Arkadaşlar on sene ya, Allah aşkına yani on sene olmuş. Bunu adamlar bilmiyor yani haftada ben sadece yedi kere antrenmana gitmiyorum veya altı kere. Akşam ev e, mesela evde de antrenman yapıyorum. Ev antrenman serisi de gelecek. O da var mesela, evde antrenman serisi de gelecek spor salonuna gidemeyenler kişiler için. Yani millet görmeden sadece hani diyorlar işte laf atayım yani böyle, yani bir şey olmasa da hani inanmasalar da lekesi kalır, böyle hesapta şey yapıyorlar. Ama dediğimiz gibi arkadaşlar biz size her şeyin doğrusunu göstermeye çalışıyoruz ve umarım video hoşunuza gitti. Video hoşunuza gittiyse beğenme butonuna basmayı unutmayın. Ve dediğimiz gibi arkadaşlar videoyu paylaşmayı da unutmayın. Herkes faydalansın. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Turkish Genetics Shredded Brothers.